Konuşmuyor ama. Almak için.
Aşk ola.
Orada bisküvi var.
Seherde bir bağ girdim, seherde bir bağ girdim. Ne bağ duydu ne babancı, el vurup güllerin derdim. Ne bağ duydu ne babancı, ne bağ duydu ne babancı. Bağın kapısını açtım, bağın kapısını açtım. Sandım ki cennete düştüm, yar ile tehan buluştum.
Hayır.
Ne bağ duydu ne babancı, ne bağ duydu ne bağ.
Gel Hüseyin gel. Koy oraya gel yanıma otur.
Aşk ile, aşk ile, aşk ile, aşk ile.
Başka şişe yok değil mi? Sultan. Başka var mı? Boş şişe. Bu boş şişelerden var mı? Ha, onu ben bir Öyle soktum.
Seherin bülbülü ötü, seherin bülbülü ötü, ötü de murada yetti.
He,
Teslim abdal yükün tutup, ne bağ duydu ne babancı, ne bağ duydu ne babancı.
Şah, şah, şah.
Aşk olsun. Dede bağlarında dostlarla, canlarla hem de dede bağlarının lokmalarıyla
Evet, çok şükür.
İmajo canımız söylüyor. Güzel canlarımız da.
Evet, aferin.
Hüseyin gel.
Haydi bakalım bir duayla başlayalım. Bir nefes dua yerine geçti. Muhabbetimiz daim olsun.
Allah Allah.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Buraya gelen zaten canlar kurbanlarını kesiyor, lokmalarını veriyor. Ben Şah Hatayi üzerinde bir lokma duası vereceğim.
Allah Allah.
Bismillah Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Akıl ermez Yaradan'ın sırrına. Muhammed Ali'ye indi bu kurban. Kurban olan kudretteki nuruna Hasan Hüseyin'e indi bu kurban.
Allah Allah.
Allah Allah.
O Zeynel Aba'nın destindeydim. Muhammed Bakır'ın postundaydım. Cafer-i Sadık'ın postundaydım. Musa Kazım Rıza'ya indi bu kurban.
Muhammed Taki'nin nurundaydım. Ali'nin Naki'nin sırrındaydım. Hasan-ül Asker'in darındaydım. Muhammed Mehdi'ye indi bu kurban. Aslı Şahı Merdan güruhu Naci, hakikate bağlı bu yolun ucu. Senede bir kurban talibin borcu. Erenler, evliyalar aşkına indi bu kurban. Hakikattan, tarikattan hakikata ererler. Cenneti alada güller sererler. Muhammed Ali'nin yüzünü görenler, Muhammed Ali aşkına indi bu kurban. Şah Hatay'ı eder bilir mi her can?
Dost dost.
Kurbanın üstüne yürüdü Erkan. Tırnağı tesbihtir, kanı da mercan. On iki imamlar, on iki imamlar, on iki imamlar aşkına indi bu kurban. Yüce Rabbim bizleri bu yolda geri koymasın, yürümeyi nasip eylesin. Hak Muhammed Ali yolunda her zaman dostlarla beraber daha güzel günlerde yaşamak üzere hoşça ve dostça kalın diyeceğim burada.
Aşk olsun. Eyvallah güzel canlar. Hizmeti geçenlerin de hizmetleri kabul olsun. Burada olmayanlar da burada hazır ve nazır olsun. Güzel canlar, emeğiniz var olsun. Bir muhabbet meydanı İmajomuz da çalsın söylesin.
Kurban olam kalem tutan ellere, katip arzu halim yazsa böyle. Şekerlere zeyim şirin dillere, katip arzu halim yaşa böyle. Güzelim hey, tabibim hey, güzelim hey, hey.
Hey hey.
Tekerlere zeyim şirin dillere.
Şekerlere zeyim şirin dillere, katip arzu halim yaşa böyle.
Hey dost, hey dost, hey dost.
Güzelim hey, tabibim hey, hey.
Ay ne geldi be?
Sivas ellerinde sazım çalınır. Çamlı beller bölük bölük bölünür. Yardan ayrılmışam bağrım delinir. Katip arzu halim yaşa böyle. Güzelim hey, tabibim hey, güzelim hey hey. Yardan ayrılmışam bağrım delinir. Katip arzu halim yaşa böyle. Güzelim hey, tabibim hey hey. Pir Sultan Abdalım ey Hızır Paşa.
Dost dost.
Gör ki neler gelir sağ olan başa. Beni hasret koydun kavim kardeşa. Katip arzu halim yaşa böyle. Güzelim hey, tabibim hey, güzelim hey hey. Beni hasret koydun kavim kardeşa. Katip arzu halim yaşa böyle. Güzelim hey, tabibim hey hey.
Yüreğine sağlık.
Şah-ı Merdan, Pir-i Hünkâr Hacı Bektaş Veli şiirlerimizi, dua imamlarımızı, deyişlerimizi dergâh-ı izzetinden kabul ve makbul eylesin.
Allah Allah. Ya o köpek ya.
Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Özüne, sözüne, diline sağlık İmajo Hocam.
Allah Allah Allah.
İyi ki geldin, iyi ki mihmanımız oldun. Hep beraber gönül gönüle, can cana burada muhabbet ediyoruz.
İnşallah.
Eyvallah.
Allah Allah. Canı ne ta nerelerden gelip burada sağ
Evet.
He.
olsun. Sağ olsun.
Ya. Bura hayal eder mi?
Bu yalnız üzümlere de gelir bu.
Burayı hayal,
Mahsuni Baba'yı
Evet,
hayal eder mi biliyor
şey, şeye,
anlatsın bakalım biraz İmajo, e, öykülerini de anlatsın biraz, hem çalsın hem anlatsın. Evet sevgili İmajo, bak bu kadar sevildin. Herkes sevilmez.
Evet. Tabii severiz, olur mu?
E, başka bir ülkeden gelmişsin.
Ee, tabii ki Alevi toplumunun gönlü geniştir, kucaklayıcıdır. Ama elbette ki de herkes de aynı şekilde sevilmez. Seni sevmişler, seni benimsemişler, seni özümsemişler.
Güzel çocuk, güzel çocuk. Evet.
Ee, herhalde ki ağırbaşlı demişler, uslu demişler, bilemiyorum, onlar söylesin. Hani seni e, bir zararı mı olmaz, e, bir genç çocuk araştırıyor ne güzel demişler.
Evet öyle.
Kapılarını da açmışlar, gönül kapılarını açmışlar.
Evet.
Seni çok sevmişler. Peki senin serüvenin neydi? Nasıl başladı bu iş? Nereden geldin? Neye geldin? Ne umutlarla geldin? Ne beklentilerle geldin? Ne aradın? Ne buldun?
Valla ablamız dedi ki sen hayal ediyor muydun dedi. Asla hayal edemezdim.
Evet.
Tabii ki neler yaşadığımı. Ben de on sene iki bin yirmi on iki yılında Türkçe bölümüne başladım Tokyo Yabancı Diller Üniversitesi'nde.
Tokyo Üniversiteyi ismini bir daha alalım.
Yabancı Diller. Tokyo Yab- Japonya'da hı hı.
Japonya'dasın, Japonsun. Tokyo, başkent Tokyo'da bir üniversite var. Tokyo Üniversitesi'nin,
Tokyo, Tokyo Yabancı Diller Üniversitesi. Başka bir üniversite.
ha yani o ayrı bir üniversite. Tokyo Yabancı Diller Üniversitesi.
İstanbul Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi var, İstanbul Teknik Üniversitesi var mesela onun gibi. Hı. Tokyo Üniversitesi var, Tokyo Yabancı Diller Üniversitesi var. Onun e, orada işte yirmi, yirmi yedi sekiz tane bölüm var dil olarak.
Atma Tosun yemiyor.
Moğolca var, Kamboçya dili var, Endonezya dili var. Yani e, onların birisi de işte Türkçeydi. Türkçe seçmemin sebebi e, yani kısacası bu coğrafyanın çok farklılığın bir arada barındırması. Bu e, tabii Osmanlı tarihlerinde Yahudisi, Hristiyanı, Sünnisi, Alevisi, Bektaşisi yani e, bir arada Süryanisi, evet. Yani e, çok daha e, nasıl söyleyeyim, çok zengin farklılıkların bir arada olması çok hoşuma gitmişti. E, sonra iki bin on üç yılında Ankara'da hı hı, tamam.
Peki Türkiye hakkında ne biliyordun? Yani
Hiçbir şey, hiçbir şey. <laughs> Yani tarih dersinde okuduğumuz kadarı biliyorduk.
ne okumuştunuz? O kadarını ne de olsa bize anlat. Mesela Japonya'da Türkiye'yi ne anlatıyorlar?
Hı hı. Hı.
Nasıl anlatırlar normalde?
Ya biz e, Türkiye'deydi daha çok e, Osmanlı tarihi hani o ne anlatıyorlar. Ya ben tabii ki yani lise tarihine şimdi o kadar hatırlamıyorum ama lisede okuduğum kadarını ama e, yani Kanuni'dir.
Hmm.
Yani bu nasıl söyleyeyim Osmanlı'nın e, hakim olduğu dönemler ve e, hatırladığım kadarıyla son Osmanlı dönemi, Cumhuriyet'in kuruluşudur.
Osmanlıca.
E, Birinci Dünya Savaşı, e, Osmanlı ve Rusya arasındaki savaş, yani Kırım Savaşı, bu tarz şeyler anlatılıyor. E, Yani biz onlardan onlardan duyuyorduk. Ben de işte özellikle e, acaba hangi bölüm seçsem diye düşünürken biraz daha detaya indim. E, şimdi Türkiye, bu Anadolu'da nasıl e, kimlerin geç e, yaşayıp geçtiğini e, işte araştırdı, araştırdıkça hoşuma gitti bu şekilde. Hani e, bildiğim bu kadardı.
Peki sınava girdin, bu bölümü kazandın. Orada dört yıl okudun üniversite.
Evet, dört yıl okudum.
E, peki nasıl bir eğitim aldın? Yani Türkçenin yanında Türk dilini, Türkiye'yi daha iyi tanıdın mı üniversitede?
Evet, e, hocamız e, üç tane Japonya'dan e, hoca var. Bir tanesi de Türk hoca var. İşte e, Japonya'dan, Japon hocalarda da ikisi tarihçi, birisi dil bilimci. E, bir tanesi de çok sevdiğimiz Hayashi Hoca. O da e, son Ayasofya'nın vakıf e, ile alakalı vakıf e, şey belgeler araştırarak e, doktorasını yazmıştı.
İsmi nedir tekrar?
Hayashi Hoca, Hay Kayoko Hayashi Hoca.
Kayako Hayashi Hoca.
Kayoko Hayashi Hoca.
Tamam.
Hı, e, çok sevdiğimiz hoca. Şimdi bizim üniversitemizin rektörü olarak rektörüdür kendisi. E, şimdi e, bizim e, diğer hocamızda da e, Arai, Masami Arai Hoca. E, kendisi de son Osmanlı e, ve Cumhuriyet erken ilk Cumhuriyet tarihini araştırıyordu. E, o da İttihat ve Terakki ile alakalı ya da onun çevresi, o zamanın aydınları araştırıyordu. E, bir tanesi de dil bilimci e, şey var, hoca var. E, Mutsumi Sugahara Hoca var. O da e, dil bilimcisidir.
Telefon çalıyor.
Ha şu burada
Kend, bizim diğer e, şey gramer dersini tam, e, çoğunlukla ondan alıyorduk.
Benim telefonum yok.
E,
Senin telefonu.
telefonu canlı.
işte bu hocalar e, Türkiye'de mesela ben şimdi hep gidip geliyorum.
Evet, yavrular e, oynaşıyor. Evet.
Evet, neyse. Şimdi bu hocalar e, kendi alanında çok emek vermiş. Türkiye'ye sürekli gidip gelmiş, çok yaşamış. E, hatta Arai Hoca da e, on iki Eylül zamanını tanıklık etmiş. E, birebir yaşamış bir insanlar olarak yani e, gördüklerini, yaşadıklarını kendi araştırma alanının dışında da anlatıyordu. Bizim için e, çok kaliteli hocalar.
Evet. Türkiye'ye geliş serüveni.
Ee, ilk geldim, gelmemin ilk gelmek iki bin on iki. O da işte ilk üniversite giriyoruz Ağustos ayında bir arkadaşlar okuduğumuz bölgeyi görem, görelim dedik.
E tamam anladım da.
Ee, E, görelim dedik. E, bir dört arkadaşımız beraber gez, gezmeye geldik. O da işte e, nerede Japonları görüyorsanız orada.
Ha. E şeyde internette mi olacak o?
<laughs> Oraya gittik. Bilin, bizim için bilinen meş, en meşhur turistik yerler Kapadokya'dır, Antalya, İzmir, o, o taraf, taraflara gezdik, İstanbul. E, bir ilk, ilk gelişimiz bu.
Ben onu bilmiyorum ki.
O da
Nasıl buldun? Yani ilk geldiğinde Türkiye'yi ne gördün? Nasıl gördün?
şimdi e, biz de Türk, Türkçeyi de çok zar yine başladık. Zar zor şunu söylüyorduk. Ankara'ya giden otobüs var mı? Ama bunu ancak şey yapıyorduk. Hani <laughs> soruyorduk. Ee, İngilizce, Türkçe karma karışık. Bu şekilde şey yapıyorduk. Ee,
Hayır, nasıl gördün? Kapadokya'yı, İzmir, Antalya. Yani ülkeye geldiğinde, ayağına bastığında nasıl bir ülke gördün?
Ben bilmiyorum, bilmiyorum.
şimdi bu e, o anı tam iyi hatırlamıyorum. O yüzden e, doğru bir kelime bulamıyorum ama e,
Şöyle ver kendine.
yani e, nasıl söyleyeyim? Hep diyorum ama e, samimiyet çok fazla. Yani iyi, çok samimi insanlar diye gördüm.
Hayır, ülkeyi şekil olarak nasıl, yani fiziksel olarak Japonya'dan far- farklı.
Ülkeyi. Fiziksel olarak.
Sen yeşile doymuşsun, ağaca doymuşsun diyorsun ya işte.
Hmm. Ha, o açıdan.
Bozkır, yani şehri, ülkeyi nasıl gördün gö- gö- ilk gördüğünde?
Hmm. Yani İstanbul, e, İstanbul'a ilk ayağımızı İstanbul'da bastık. E, o da e, şey e, biz biraz yine kalabalık, Tokyo kalabalık, İstanbul'un kalabalık ama İstanbul'un daha çok karmaşık e, o var, o yönü vardı. E, nasıl söyleyeyim? Bozkır desek, yani seyahatimiz genellikle tren ya da uçak kullanıyoruz ama otobüs seyahatimiz yaptığımız zaman her zaman Bozkır'ı görüyoruz. Yani o zamanlar işte Bozkır'ın güzelliğini pek de anlamıyordum. E, hep aynı, hep aynı gibi gözüküyordu. Hani yolculuk ilk geldiğimiz zaman çok keyifli geçmemiş. Çünkü hani bilmiyorum, hani güzelliğini yeni görüyorum. Ee, kuru bir yer, yazın gelmişti. Çok kuru gelmişti bana. Ee, nasıl söyleyeyim? Ama deniz güzel. Şey, e,
Evet, neyse şimdi o ilk izlenimlerini çok iyi hatırlayamıyorsun ya da başka bir dünyadaydın o zaman belki.
hı hı,
Yani Türkiye'ye gelirken bir Türkiye neresidir, nasıl bir ülkedir, sıcak, insanları sıcak dedin.
hı hı, hı hı.
Peki çalışma konun neydi? Niçin Türkiye'ye geldin?
İlk Türkiye çalışma konu şey, e, O zaman ilk geldiğin zamanlar mı yoksa şimdiki mi?
Şuradan ver. O zaman yani ilk, ilk başlangıçta ne hangi konuyu çalışıyordun?
O zaman. Ha.
Niye gelmiştin Türkiye'ye?
Ha, o o zaman böyle genellikle çalıştığım konu yoktu ama merak ettiğim konu şeydi. E, dil bilim, dil bilimci olmak istiyordum ben ilk zamanlarda. Özellikle e, şivelere, halk ağızlarına daha çok onlara e, merak ediyordum. E, ileride öyle bir şey yapabilirsem ama yine de halkın içinde e, olup da e, dili çözmek istiyordum. E, yani o zamandan beri işte insanlarla beraber e, kaynaşmak istiyordum. Hani temelde o var. E, fakat şey ne denir?
İnternetin yok.
E, yani şey derslerde bir aksaklıklar falan oldu. E, ama sonradan kültür antropolojide bir şey olduğunu e, öğrendim. Daha çok ona merak salmaya başladım.
Sen e, dilleri e, üniversitede Türk dilinin bölümünü bitirdin.
Hı hı.
Ama e, mezuniyetin neydi? Bir konusu var mıydı yani okulda?
Ha, mezuniyette. Mezuniyet tezinde e, işte hem kültür antropolojiye merak saldım. O zaman aynı zamanda işte Alevi Bektaşi'ye merak saldım. E, e, aslında ben şimdi yaptığım gibi kültür antropoloji alanında yapabilirsem iyiydi ama tabii ki benim imkanlarım o kadar iyi değildi.
Şöyle.
E,
Şöyle arkadan. Evet.
imkanlarım o kadar pek e, iyi değildi. E, şimdi elimden olan bir e, malzemeden bir şey yapmaya çalıştım. O zamanlar e, Alevi çalıştayları e, şey daha sıcak gündemdi. iki bin, işte ama tabii sizin için geçti, bizim benim için biraz sıcak bir gündemdi. E, onlara çalıştım. Hani örgütlenmeden başlayarak, e, doksanlı yıllardan başlayarak işte bu e, iki bin yani on dokuz o civarlardaki Alevi çalıştaylar üzerinden mezuniyet tezi yazmaya çalıştım. Biraz daha hani politika üzerinden ama tabii hani <laughs> bu konudan pek bahsetmeyelim de şimdi.
Hayır, sen istediğin şeyden bahsedebilirsin.
Hı hı.
Senin e, iki bin on ikide değil mi dedin?
iki bin on ikide e, aynen üniversiteye başladım. Evet.
Hayır. Türkiye'ye gelişin?
O da iki bin on iki.
Evet. Yüksek lisans çalışması olarak hangi konuyu seçtin?
iki bin, e, yüksek lisans konusu e, İstanbul Karacaahmet Derneği'ndeki e, gençler, e, işte ben daha çok yaşanan kültüre merak ediyordum. E, üniversite, mezuniyet tezindeki konuya pek memnun değildim. E, sonraki biraz daha yaşanan ne, yaş- ne yaşatmaya çalışıyorlar? Yani e, buna merak etmiştim. Onu İstanbul'daki dernek, de, bir dernekteki e, faaliyetlere el almaya çalıştım. Ne e, Ne yaşatmaya çalıştıklarını öğrenmeye çalıştım.
Ne aradın, ne buldun? Yani bu yaşatma derken hangi zorluklarla karşılaştın? İstanbul'a geldin, başka bir ülke, başka bir şehir, öğrencisin, belki olanakların da yeterli değildir. Burs da alsan ne kadar da olsa. Mesela nasıl barındın? Kim sana yardımcı oldu? Ne yaptın? Ne ettin? Yani öğrencilikte hangi sıkıntıları yaşadın?
Sıkıntılar yani e, bu çalışmaya başlarken e, şuna şöyle cevap vereyim. E, ilk İstanbul'a geldim e, bu çalışma için cemevine geldim. E, Cem'e girdim. E, benim bunu çözmem gerekiyor. Anlamadığım şey de bu insanlar niye ağlıyor? Yani Mersiye, Kerbela niye ağlıyor?
Hmm.
Sizin için hani artık bunu işte bedenli olarak yaşıyorsunuz ama biz farklı yerden, ben farklı yerden geliyorum.
Hmm. Hmm.
Hiçbir şey bilmiyorum. Bu insanlar gerçekten gözyaşını nasıl yak- döküyor bu e, olaylara? Ta yıl,
Orada ölen yok, yaralanan yok, kaza yok, bir şey yok.
he,
İnsanlar ağlıyor ve düşünüyorsun niye ağlıyor?
ağlıyor, evet. Niye ağlıyor? Acaba bu düşündüm. Acaba insanlar yaşadıkları acıları buraya mı döküyor acaba? Öyle düşündüm mesela. Ee, e, nasıl söyleyeyim? Bunu işte bir sene boyunca aslında tabii bir sürü şeyler gördüm ama e, bu soruya cevap vermeye çalışmıştım. Hani sonuç olarak.
Evet. Peki buldun mu?
Evet.
<laughs>
Tabii ki yani bu sonun cevabın sonu olmaz ama benim şimdi şimdiye kadar anladığım e, nasıl söyleyeyim? Aslında ilk düşündüğüm de biraz aynıydı. Yaşadıklar. Yaşadıklarımız var. Sizin kendi yaşadığınız var. Atalarınızın, büyüklerinizin yaşadığınız var. Yani e, onu canlan, canlandırıyorsunuz. Bir de e, aynen.
Birebir yaşamak isterim.
Bir de arkadaşımın bir tane işte bu e, bir tane güzel e, bir söz vardı. E, niye biz niye bu acı çekiyoruz dedi. Hani yaşadık gerçekten hmm. gerçekte yaşanan olaylardan bahsettikten sonra biz neden sıkıntı bunu yaşıyoruz? Niye bu zulmü yaşıyoruz? Yani biz yolundan dönmediğimiz için bunu yaşıyoruz dedi. Yani e, dön, dönmüş olsaydık bunu yaşamazdık diyor. Yani Kerbela'da ne, ne, e, neden katledildi? Pir Sultan'ı neye katletti? Yani işte bu bu bütün bütün şeyler yolundan dönmediği için e, yaşıyor. Demek ki bu acılar beni pişiriyor dedim işte. Hani e, yakıyor diyor. Ama bunu beni pişiriyor diyor. Yani bu acıdan e, acıdan besleniyor ya da besleniyor mu desem yani onu Acıyı şey, hmm, acıdan pişiyor.
Peki e, yüksek lisansı kaç yılda bitirdin?
iki bin on altı, iki bin on altı yok, iki bin on yedi yılındaki Mart ayı.
E, iki bin on ikide Türkiye'ye geldin. E, başlamış mıydı yüksek lisansın tarihsel olarak?
Tarihsel olarak e, iki bin on iki, iki bin on ikiden iki bin on altıya kadar lisans.
on altıya kadar. Lisans.
Lisans. Lisanstan onu yüksek lisans ondan sonra e, iki bin on yedi iki bin on dokuz arası.
Lisans mı sayıyorsun sen onu? Yüksek lisans değil mi?
O yüksek lisans.
Ha, e, lisans yani e, Tokyo'da üniversite okudun ama Türkiye'de geldiğin çalışmaların Boğaziçi Üniversitesi'ne gittin, onu konuşmadık.
Hı hı. Heh. Evet.
Karacaahmet'te araştırmalar yaptın. Diğer şeyleri yaptın. Bu geçen süreç senin Tokyo'yla bağlantılı olarak gidip geldiğin dönemde ikinci üniversite mi gibi oluyor?
Aslında hep aynı üniversitede yüksek lisans yaptım. Doktorası da, doktora da aynı üniversitede yapıyorum.
Hayır, onu demiyorum. iki bin on ikide ilk geldin. Ama e, lisans diyorsun, yüksek lisans demedin. iki bin on yedi ile on dokuz arasında yüksek lisans yaptım dedin. O iki bin on iki ile iki bin on altıdaki çalışmaların neye denk geliyor?
Lisans.
Yani lisans, yani e,
Normal dört sene üniversite.
ha, dört sene üniversite.
Evet. Bu yani mezuniyet,
Ben sandım iki bin on ikiden önce de okudun bir daha yeniden üniversite. iki bin on ikide Türkiye'ye geldim dedin ya.
o da gelme, sık gidip gidip gelme. Yani yazdan yaza.
Yani üniversiteyi hem Türkiye'de hem orada mı okumuş oldun?
Üniversite, Türkiye'de hiç üniversite okumadım.
Yani burada devam etmiş oldun. Orada okurken buraya geldin.
Evet, yaz tatilinde geldim.
Ha, yaz tatilinde geldin.
Evet. Hı hı.
Tamam. Şimdi oldu.
E, tamam.
Yani peki yüksek lisansı iki bin on altı iki bin on dokuz arasında yaptın.
Karmaşık oldu.
iki bin on altı iki bin on dokuz arasında bitirdin.
Evet, evet. Hı hı. Evet. Evet.
Konun neydi? Tezini verdin, kabul edildi. Yüksek lisans tezinin tam ismi neydi?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, Japonca olarak da biraz karmaşık oldu. Yani e, İstanbul'da, yani Türkiye'nin metropolünde e, Alevi gençlerin yaşadıkları. Yani hı hı.
Tamam. Bunu gözlemledin, yazdın. Oradaki üniversitedeki hocalar kabul etti. Yüksek lisansını bitirdin. Sonra hocalar mı seni yönlendirdi doktora için? Sen mi onlara teklifte bulundun?
Ben teklif ettim. Bizim hocalarımız bunu yap bunu yap demez. Yani e, tamamen, ama tabii ki eleştiri yapar ama ben yapmak istediğim şeyler üzerine yapar.
Nasıl karar verdin mesela? Doktora da hangi konuyu seçmek için nasıl karar verdin?
Doktorayı e, konu karar vermek için e, ilk olarak ben gelmek istediğim yeri düşündüm. E, çünkü saha çalışmasını yapmak istediğim e, yer, orada bir sene boyunca yaşayacağım yer olarak e, aklımdan kalan e, en şey e, gönlümde olan bir yer e, seçmek istedim. E, ama bu da tabii ki akademik bir amaçla bir, birleşmesi de gerekiyor. E, Bu, bu da işte e, lisans döneminde e, Türkiye'ye gidip geldiğim süreçte en etkilendiğim yer olarak hani Hacı Bektaş aklıma gelmişti. Yani e, ilk olarak aslında içimde olan bir <laughs> buraya gelmek istiyorum diye diyerek buraya geldim. E, akademik açıdan da
Hayır, konu neydi? Yani doktor hocaya sorduğun zaman sen ne sundun hocaya?
hı.
Yani neyi, konun neydi?
Ha, aynen. E, biraz değişim değişime var, değişim vardı ama e, en son araştırma planı olarak e, sunduğum konu e, kutsal mekanda gündelik hayat, gündelik yaşam gibi. E, bu e, bu şekilde sun, sunum yapmıştım. Tabii biraz da bunun de, değişmesi gerekecek yalnız. Fakat yani e, konu, bu konuyu seçmem de buna geçelim mi? E,
Tamam, yani şimdi sundun kutsal mekan, Hacı Bektaş'taki kutsal mekan ve ziyaret olarak doktoranı kabul ettirdin ve o çalışmadan iki bin on dokuzda mı başlamış oldun?
iki bin on dokuzda evet. E, do, evet.
Başladın ama pandemi girdi araya.
Evet.
Pandemi girdikten sonra da e, bu ara oldu. Şimdi bir ara verelim. Hem müziğimize bir dönelim. Sonra da Hacı Bektaş'ta yaşadıklarını ikinci bölümde konuşalım istersen. Hadi bakalım.